Merhaba, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bu videomda size Sevgi teyzemin balkonundaki çiçekleri göstereceğim. Önceki videolardan izleyebilirsiniz. Sevgi teyzemin daha çok çiçeği vardı. Fakat dondan ötürü, sıcaklardan ötürü kayıpları oldu. Ama kalanları sizinle paylaşmak istiyorum. Şöyle sardunyası da açmış. Kaktüsün üstünde de çiçekler var, görüyorsunuz. Çok güneş geldiği için şemsiyeyle gölge yapmaya çalışmış Sevgi teyze. Çünkü çiçekler bu güneşte yanabilir. Şöyle sarı sarı bu bitkimiz de açmış. Küçük küçük. Leş kaktüsü. Şöyle tesbih var upuzun. Şöyle kalanşomuz pembe pembe açmış. Çok güzel açıyorlar. Evet, Sevgi teyzemin balkonu bu kadardı. Şöyle bambu bayağı uzamıştı üst kısmı. Biz de onu kesip şöyle mumu akıttık üstüne. Şöyle bir salon bitkimiz var. Şimdi Sevgi teyzemin mutfağındayız. Onunla beraber yazın sıcak aylarında yapabileceğiniz kolay ve lezzetli bir tatlı tarifiyle geldik karşınıza.
Merhaba. Evet, bugün buzdolabında yazdan tuttuğum kabağım vardı. Haşlamıştım. Şimdi onu çıkardım. Onu ezeceğiz. Kahvenin yanına afiyetle yiyeceğimiz bir tatlı yapacağız.
Şimdi eziyoruz. Yaklaşık yarım kiloya yakın bal kabağı var burada. Buzlukta saklamıştı Sevgi teyzem. Şimdi bir bardak cevizi, bir su bardağı cevizi hafif rondodan geçirdik. Şimdi üstüne ekliyoruz.
Şimdi de bisküvitlerimizi ekliyoruz. Yavaş yavaş küçük küçük bölerek. Şimdi karıştırıyoruz. Şimdi bir paket daha ekleme kararı aldık kıvamın daha iyi olması için. Tencereden alıp yuvarlıyoruz karışımı. Hindistan cevizine batırıyoruz ve tabağa koyuyoruz. Bu işlemi tekrarlayacağız. Şimdi size hepsini yapıp göstereceğiz kahvenin yanında. Şimdi hepsini hazırladık. Kahvenin yanında size sunacağız Sevgi teyzemle beraber.
Evet, tatlımız bu kadar. Deneyenlere ve bize afiyet olsun.
Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.